Peki sen muzur bir çocuk muydun? on bir yaşında okuldan atılmışsın.
Aa, ben çok fenaydım. Ben.
Senin o kadar şey ki şimdi o kadar böyle hanımefendi. <laughs>
<laughs> Sakin.
Ve gerçekten çok şey bir duruşun var. Fakat hiç ruhun öyle değil.
Çok teşekkür ederim. Yay burcuyuz zaten, hani onu evet.
Ya işte ne kadar olabilir ki, ne kadar sakin olabilir ki?
Yani oraları artık başka yerlere, yani yurt dışında daha kendim olmuş. Londra'da yaşadım altı ay. Orada daha serbest ve daha o ruhumun, o çocuksu tarafımın ortaya çıkmasını sağladım. Çocukken çok fenaydım ben. Yani hakikaten evin erkek çocuğuydum. Tabii bir gün gelirdim, elim kesilirdi, bir gün bacaklarım yara bere içindeydi falan. Konservatuvar okuyordum ben o zaman. Müzik bölümüne girmiştim. Ablam güzel sanatlar okuyor.
Konservatuara girmek, yani kendinde neyi keşfettin de konservatuara girdin?
Annemler yolladı. Hikaye çok garip. Ben tiyatro okumak istiyorum ki bunu gerçekten ilkokulda istedim ben.
E?
Keloğlan izledim ve hani hep oyunculuk yapmayı ve şımarmayı seviyorum ve o zaman fark ettim, dedim ki bu ne yani? Ben sahneye çıkmak istiyorum. Ben kendimden başka insanlara oynamak istiyorum diye. Ablam da o sıra beş yaş benden büyük, güzel sanatlara girdi lise bölümüne ve hani hocalar onun sesine bakarken benim de sesime ve kulağıma bakmaya başladılar. Annem de akıllı bir kadın. Hani İç Anadolu'da olur ya böyle kendi kendini yetiştiren kadınlar.
Hmm.
Öyle bir kadın tam olarak. Diyor ki aa bak diyor kızım diyor sen buraya git. Hem enstrüman çalarsın, üniversitede de zaten hani Anadolu Üniversitesi aynı kampüsün içindesin. Konservatuvar müzik bölümü ilkokuldan başlıyor. Güzel sanatlar öyle değil de neyse. Liseyi de orada okursun, müzik bölümünde. Üniversitede de şey yaparsın, tiyatroya girersin ki bir enstrümanın olur, sesin olur falan. Çünkü oyunculuk bunların hepsini kapsıyor ya. Sonra tabii ki ben, ya imkanı yok yani gidip keman çalışacaksın. üç dört saat bir odada imkanı yok ya. Ben yerimde durmuyorum tabii. Çok da zor bir enstrüman.
Bize çok zor o, e, bir de do re mi'den başlıyoruz ya, ben mesela piyano dersi almıştım.
Bir de yani...
Babam isterdi piyano dersi. Eve piyano aldı.
Ne güzel.
Do re mi diye başlıyorsun, tamam mı?
Hı hı.
Ay, o kadar sık ben istiyorum ki şarkılar çalayım işte Füsun Onallar, onlar bunlar falan filan.
Tabii tabii hemen.
En sonunda tabii olmadı yani. Hani ben devam edemedim.
Olma.
Sen e?
Ben ondan sonra e, konservatuvara başladım ve yerimde duramıyorum. İşte sağımız fen fakültesi, sol tarafımız başka bir fakülte, arka taraf tiyatro bölümü falan. Ben asla ders çalışmıyorum, asla kemanı elime almıyorum. Zaten perdesiz bir enstrüman ve elin milim kaysa berbat bir ses çıkartıyor. Ve tahammül edemiyorum. Sevmiyorum yani enstrümanı <laughs> sevmedim. Hani ne yapayım, sevmiyorum.
E başka bir enstrümana geçeydin.
Hayır, istemiyorum durmayı hiçbir şekilde.
Hayır, hiçbir şey, hiçbir şey almak istemiyorsun eline.
Yani ben fen fakültesinde işte fareler mareler falan diye böyle değişik değişik saçma sapan oyunlar oynuyoruz. Yani ben hani oyunculuk yapmak istiyorum. Ve ona feci de bir çocuğum, derslere girmiyorum falan filan. En sonunda hani o kadar istemedim ki e, büte kaldım ve ilk sene eğer e, doksan barajını pardon yetmiş barajını aşamıyorsan okuldan atılıyorsun. Ben büte kaldım.
Büt dediğim bütünleme mi? Ha.
Bütünleme sınavına kaldım. <laughs> on bir yaşındaki ben <laughs> hani aynen, on iki on üç yaşında, on iki yaşındaydım.
Bütte. E.
Üniversite yaşayan insanların şeylerini yaşadım. Büte kaldım. O zamanki e, keman hocam da böyle beni çalıştırmak istemiyordu çünkü sevmediğimi biliyor. Böyle berbat bir enerji var falan ortada. O kadar fena da bir çocuğum ki fanusu yıkarken, ki şurada bir izi vardır, elimi yarıyorum ve buraya da kemanın başını koyarsın, sapını ve şey yapar. Ve ben elim böyle beş dikişli falan bir şekilde sınava girdim.
Mahsus mu yaptın fanusu kırı?
Hayır ama yani olu, ya, ya, istememişsin tabii tabii.
Ama yani o kadar o negatif enerjiden kırılıverdi.
Hani olmadı. Elimi bu arada camide falan diktirdim yani. <laughs> O, o kadar her şey saçma sapan.
Camide mi diktirdi?
<laughs> Tabii. Ya küçük bir yerde yaşıyorsun. Annem de Kızılay'da şey bölge müdürüydü işte, e, Kızılay'da görevde ve Kızılay'da. Hastaneye de gidemezsin. Ablam da benden dediğim gibi beş. Ben on iki yaşındayım. Ablam da on altı on yedi yaşında.
Hastaneye niye gidemiyorsun?
İki kız çocuğu, elim kanıyor şarıl şarıl. Ablam piyano çalarken ben he elimi kesim diye geliyorum yani. O da camiye götür.
Aa, e.
Hani ne olursa camiye gidersin ya. Öyle bir kültür vardı bizde, bilmiyorum. Camiye götür, hoca sağ olsun <laughs> dikti.
Hoca mı dikti?
Tabii canım, ama orada arkada şey olur ya.
Revir.
Revir, evet yani, ama hani caminin içindedir o. Kulağını camide deldirsin falan, oradan kalan bir şey bizde.
Aa şokta, aa çok çok iyi hikaye.
<laughs> Tabii. Elimi de camide diktirdim.
Hoca dikti elini.
Aynen.
Aa, anladım.
Yani yani işte revirde bu işi bilen biri ama hani işte o hoca karşılıyor seni, evladım niye geldi falan, buralarda kanlı bezler.